Arkadaşlar bulaşık makinemiz Regal. Ee, şeyini açıklamasını neymiş bu Regal? Ee, yazıyor bakın burada modeli bilmem nesi. Ee, tam buradan tersten göremiyorum da. Ee, Dish M üç yüz bir model. Bunun e, kirli su hortumu işte şu gördüğünüz yerden çatlamıştı, kopmuştu. Ben bu kirli su hortumunu şimdi değiştireceğim. Çok basit. Önce makinemizin suyunu boşaltıyoruz. Elektriğini kapatıyoruz. Ee, kirli su hortumunu yerinden çıkartıyoruz. Öbür ucuna bir poşet geçiriyoruz ki evimizin içi kirlenmesin. Ters çeviriyoruz makinemizi. Tabii böyle bir paspas koyarsanız altına makineniz zarar görmez. Bakın içi bu kadar basit. Pompa, e, atık su pompası burada. Bu zaten kirli su hortumu atık su pompasına geliyor. Yeni aldığım kirli su hortumunu getireceğim. Bir ucunu buraya, öbür ucunu da giderime takıp makinemin ter, kapağını kapatıp tekrar ters çevireceğim. Bu kadar basit. Bu işlem için e, servisin istediği ücret e, yedi yüz sekiz yüz lira civarında. Değişik servisleri aradım. Servisine göre değişiyor. yedi yüz sekiz yüz lira civarında. Benim maliyetim e, sadece aldığım şu hortumun yenisi e, maliyeti bana otuz lira. Herkese sağlıklı, bol kazançlı, bereketli günler diliyorum. Açmışken ben şöyle bir makinemin genel temizliğini de yapacağım. O içi oldukça temiz zaten, herhangi bir sıkıntı yok ama şuralar biraz su görmüş nedense. Ee, sanırım su taşmasından kaynaklandı. Bakın bu kadar e, kolay bir iş için e, şu ekonomik e, sıkıntıların olduğu günlerde para harcamanıza gerek yok. Kanalımı takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Çünkü kanalımda her ne kadar gezi, macera, gizli yerler temalı olsa da zaman zaman böyle elektronik e, cihazlarla ilgili e, basit, en azından basit e, çözümler gösteriyorum. Abone olmayı unutmayın.